Merhaba, hoş geldiniz. Benim Nilüfer'imle karşınızdayız. İçerisinde bulunduğumuz yıl iklim yılı ve bu anlamda da birçok çalışmalarımız sürüyor. Bugün neleri konuşacağız? İklim yılını biraz konuşacağız ama asıl konuşacağımız konu atık yağların toplanması. Her yıl yaptığımız bir yarışma var, atık yağ toplama yarışması. Çünkü atık yağları toplamak gerçekten çok önemli. Birazdan teknik detaylarına da gireceğiz, neden önemli olduğuna dair. Ve e, bunun zararları neler? Yani atık yağları toplamamanın zararları neler? Atık yağlar toplandığında nelere dönüşüyor? Çevreyi nasıl kurtarıyoruz? Kurtarılmasına bir nebze katkıda bulunuyoruz bunları toplayarak. Bunları konuşacağız. Konuğum Nilüfer Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Zerrin Güleş. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yankı.
Şimdi iki bin yirmi iki yılını e, iklim yılı ilan ettik. İlk yolculuğumuz E, tarım yılıyla başlamıştı. Sonrasında gıda yılı ve şimdi de iklim yılı. Öncelikle tema gerçekten çok hoş. E, dünyanın kanayan yarası. Birçok yere baktığımızda da aslında iklim konusunda mücadeleler çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Biz de üzerimize bir yerel yönetim olarak üzerimize düşen görevi yapmak için iklim yılı ilan ettik. Biraz daha teknik detaylara girelim sizinle. E, iklim yılı nedir, neler olacak bu sene? Çok kısa olmak kaydıyla sözü size bırakalım.
Tabii, teşekkür ederim. Yankı, senin de bahsettiğin gibi içinde bulunduğumuz yüzyılda insanlık için en büyük tehlike küresel kirlenmeye bağlı olarak ekosistemde meydana gelen tahribat ve iklim değişikliği. Ne yazık ki insan etkinlikleriyle havamızı, suyumuzu, toprağımızı her geçen gün kirletiyoruz. Daha hızlı ve daha fazla üretim, endüstriyel atıklar ve plansız yapılaşma nedeniyle insanlık ve kentlerimiz ciddi bir tehdit altında. Toplumların var olan alışkanlıklarını bu şekilde sürdürmeleri halinde küresel iklim değişikliğiyle birlikte çok ciddi iklimsel felaketlere yol açacağı öngörülüyor. Muhtemel kitlesel ölümler ve çevresel felaketlere yol açacağı öngörülüyor. Birleşmiş Milletler e, Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin e, iklim değişikliğinin bilimsel temeli raporuna göre e, küresel e, iklimdeki değişiklik kesin ve yine I P C C'nin beşinci değerlendirme raporuna göre de e, iklim değişikliği yüzde doksan beş oranında insan etkinliklerinden kaynaklanıyor.
yüzde doksan beş.
yüzde doksan beş oranında.
Yani dünyayı biz mahvediyoruz.
Kesinlikle öyle. Bizim tüketim alışkanlıklarımız, günlük yaşayış tarzımız iklim değişikliğiyle doğrudan ilişkili. Özellikle sanayi devriminden sonra fosil yakıtların kullanılmasıyla birlikte insan etkinliklerinden kaynaklanan karbondioksit salımlarının dünyadaki tüm orman ve okyanusların soğurabileceğinden çok daha hızlı bir biçimde arttığı öngörülmüş.
E, bu nedenle de e, iklim değişikliği konusu e, bugün dünyanın gündeminde.
Ve bizim de gündemimizde.
Bizim de gündemimizde. Artık hepimiz günlük yaşayışımızda bunu fark ediyoruz. Ani hava olayları, sıcak hava dalgaları, aşırı soğuklar, kar fırtınaları, seller, aşırı yağışlar ve fırtınalar gibi iklimsel olaylar sadece günlük yaşamımızı etkilemekle kalmıyor. Can ve mal kayıplarına da neden oluyor. Bu da beraberinde sosyal ve ekonomik kayıpları gündeme getiriyor. Biz Nilüfer Belediyesi olarak uzun zamandır e, iklim değişikliği ile ilgili e, mücadelede neler yapabiliriz? Buna kafa yoruyoruz. E, önümüzde Avrupa Yeşil Mütabakatı ve Paris İklim Anlaşması gibi e, üzerinde uzlaşı sağlanmış yol haritaları da varken kentimizden iklim değişikliğiyle mücadeleye nasıl katkı koyabiliriz? E, bunun için iki bin yirmi iki yılını iklim yılı ilan ettik.
iki bin yirmi iki yılında iklim yılı ilan ettik ama biz senelerdir bu konuyla ilgili çalışıyoruz.
Hı hı. Biz senelerdir, iki bin on dörtten beri, evet,
Mesela karbon salımına attığımız bir imza var, bununla ilgili çalışmalar var dediğiniz gibi iki bin on dörtten beri ve şimdi e, aslında yine yıllardan beri e, olan bir konu.
evet,
Şimdi iklim yılını çok uzatmak istemiyorum çünkü bütün bir yıla yayılmış olduğu için elbette yapacaklarımız var, yaptıklarımız var.
evet, evet, hı hı.
E, bunları daha sonraki programlarda da peyderpey konuşacağız ama bugün ana konumuz atık yağların toplanması.
Evet, evet.
Bu atık yağların toplanması gerçekten çok e, önemli, çok ciddi zararları var. Öncelikle sizinle birlikte şununla başlayalım. Biz bu atık yağları neden topluyoruz? E, bunu bize anlatmanızı rica ediyorum. Sonrasındaki sorum da atık yağların zararları çevreye ne oluyor? Toplanmadığı takdirde ne oluyor? Bunu da merak ediyorum açıkçası.
Evet. Aslında şunu da söylemem lazım. iki bin yirmi bir yılında hazırladığımız sürdürülebilir enerji ve iklim eylem planımız doğrultusunda biz iklim yılında pek çok etkinlik yapacağız. E, pek çok çalışmayı önümüze koyduk bu anlamda. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının arttırılması, enerjinin etkin ve verimli kullanılması, biyoçeşitliliğin korunması, kirliliğin ortadan kaldırılması, tarladan sofraya gıda sistemleri ki geçmiş yıllarda tarım ve gıda yılında yaptığımız etkinlikleri de kapsıyor ve elbette atık yönetimi. Ee, senin de sorduğun gibi bitkisel atık yağların toplanması da atık yönetimiyle doğrudan ilişkili ve iklim değişikliğiyle mücadelenin en önemli parametrelerinden biri. Biz iki bin sekiz yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, ki o zamanki adı Çevre ve Orman Bakanlığı'ydı, yetki devri aldık. Ee, bitkisel atık yağların çevreye ve insan sağlığına çok önemli etkileri var. Bu nedenle doğru bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Örneğin yılda yüz bin ton bitkisel atık yağ oluşuyor. Ancak bunun otuz beş bin tonu ancak toplanıyor. Kalan altmış beş bin ton e, lavabolara, çöpe, kanalizasyon sistemlerine veya gıda sektöründe tekrar ikinci, ikinci ürün e, olmak üzere tekrar e, dolaşıma giriyor.
E, sağlık etkilerine bakacak olursak,
Evet, ona da geleceğiz ama yani e, şimdi yavaş yavaş da bilinçlenme bir söz konusu gibi görüyorum burada. Yani daha önceki yıllarda yüz bin tonun otuz beş bin tondan daha azdı.
evet.
Her geçen yıl insanlar da biraz daha bilinçleniyor herhalde bu konuyla ilgili, değil mi?
Elbette bu konuda yapılan çalışmalar ciddi bir farkındalık oluşturdu toplumun tüm kesimlerinde. Ee, Biz iki bin sekiz yılında on iki sitede atık yağ toplama çalışmasına başlamıştık. Bugün bin iki yüz elli iki siteye oluştuk, ulaştık. Bunun dışında sadece sitelerden değil, belediye hizmet binalarımızın tümünden, e, okullarımızdan ve muhtarlıklarımızdan da vatandaşlarımızın getirdiği bitkisel atık yağları çevre ve izin, e, çevre izin ve lisanslı firmalar aracılığıyla topluyoruz ve kontrollü bir şekilde bertarafını ya da e, dönüştürülmesini sağlıyoruz.
Evet. Şimdi peki toplamadık diyelim. Hı hı. Ne oluyor? Çevreye etkisi ne oluyor bu atık yağların?
Eğer biz bitkisel atık yağları e, toplamazsak, ayrı bir şekilde toplamazsak, örneğin evlerimizde e, kızartma yaptık e, ve kızartma sonrası tavada kalan yağı lavaboya döktük. Lavaboya dökülen yağ e, kanalizasyon sistemleriyle su ortamlarına ulaşır. Göllere, akarsulara ve denizlere ulaşır. Ve yağ biliyorsun e, suyun üzerinde bir film tabakası e, gibi e, bir e, tabaka halinde kalarak havadan suya oksijen geçişini engeller. Aynı zamanda güneş ışınlarının e, suyun alt tabakalarına ulaşmasını da engelleyerek su içerisindeki canlı yaşamını olumsuz şekilde e, etkiler. Aynı zamanda yağların donucu özelliği vardır. E, kanalizasyon sistemindeki toplama borularının iç cidarlarında birleş, e, donarak e, beraberinde gelen e, kirleri de tutar ve kanalizasyon sistemlerinin tıkanmasına neden olur. Bu da evsel ve kentsel kanalizasyon taşkınlarına, ki bu çok büyük bir çevresel kirliliktir, neden olur. Aynı zamanda böcek ve koku oluşumuna da sebep olur. Biz bu yağları çöpe dökersek ne olur? Toprağa karışır ve yeraltı, süzülerek yeraltı sularına ulaşır bitkisel atık yağlar. Yeraltı sularımız bildiğin gibi bizim içme suyu kaynaklarımızdır ve yağların su ortamından uzaklaştırılması hem çok zahmetli hem de maliyetli bir iş. E, bu da ekstra e, ekonomik yükler oluşturacağı için asla istenmeyen bir durumdur.
Hepimizin üzerine düşen çok önemli görevler var. Yani gerçekten eve e, yani kızartma yaptık. Küçücük bir yağla yaptık.
Evet.
Onu bile lavaboya dökmemek gerekiyor ki kaldı şöyle bir e, zaten artık bu işin mottosu da şu oldu. bir litre atık yağ bir milyon litre suyu kirletiyor diye. Şimdi sizinle bu programı yapmadan önce ben e, geçen hafta Park Bahçeler Müdürlüğümüzle görüştüm.
Evet.
Ya dedim bir litre su bir milyon litre bir litre atık yağ bir milyon litre suyu engelliyor, e, pisletiyor dedim.
Bir litre atık yağ.
E, yani bizim tankerlerimiz var, böyle büyük tankerlerimiz var. Altı tekerlekli, kamyon tekerlekli e, tankerlerimiz var. Ne kadara denk geliyor dedim. Park Bahçeler Müdürümüz bir e, hesaplama yaptı ve bir litre atık yağ altmış tankerin taşıdığı suya eşdeğer.
Evet.
Ciddi bir rakam. Yani şuraya altmış tane tankeri dizsek e, Böyle anlatabiliriz.
Evet.
Bir de e, stadyumlar üzerinden, yani top sahaları üzerinden bir e, hesaplama yaptık. Şimdi otuz futbol sahasına denk geliyor yani.
Evet.
Çok ciddi rakamlar bunlar. Gerçekten hepimizin üzerine düşen çok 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 önemli e, görevler var.
Bir de şunu ekleyebilirim burada.
Lütfen buyurun.
Evsel atık su kirliliğinin yüzde yirmi beşini bitkisel atık yağlar oluşturuyor. Çok büyük bir rakam bu da.
Hı hı. Çok büyük bir rakam.
Arıtma maliyetleri açısından da çok önemli bir sorun.
Yani şimdi şunu düşündüm bir de, bir litre ya bir milyon litre suyu kirletiyorsa yüz bin ton acaba ne kadarı kirletiyor? Gerçekten hepimizin üzerine düşen görevler var. Şimdi şuna gelelim. E, bitkisel atık yağların zararlarından bahsettik ama e, bir taraftan da topladığınız e, atık yağlar var ve otuz beş bin tonda toplandığını söylediniz. Bu atık yağlar ne oluyor? Neye dönüşüyor? Nasıl korunuyor çevre?
Bu atık yağlar bir takım kimyasal işlemlerden geçtikten sonra biyodizele dönüşüyor. Biyodizel de diğer benzin ve motorine göre daha çevreci bir yakıt. Yandıktan sonra daha az karbon emisyonu ortaya çıkıyor. Daha az karbon emisyonu ne demek? Daha az hava kirliliği, daha az asit yağmurları, daha az atık demek. Bu nedenle de tercih edilen bir yakıt türü.
Evet. E,
Endüstride de farklı kullanım alanları var. Ee, örneğin şöyle söyleyebilirim. Yağlı boya yapımında, reçine yapımında, bir takım sabunların, yumuşatıcıların, köpük kırıcıların yapımında da bitkisel atık yağlardan yararlanılıyor.
Sizin öngörünüz ne? Daha çok bilinçlenecek insanlar e, herhalde yüz, yani birkaç sene içerisinde yüzde otuz beşten bir yüzde elli, yüzde elli beşlere çıkılır mı?
Evet. Evet. Ee, şöyle söyleyebilirim Yankı, biz iki bin on iki yılında ilk bitkisel atık yağ toplama yarışması yaptığımızda okullar aracılığıyla iki bin beş yüz litre yağ toplamıştık o yıl. iki bin on sekize geldiğimizde on bin sekiz yüz doksan litreye ulaştı bu. Çok ciddi bir rakam. Toplamda baktığımızda altmış bin, altmış altı bin litre bitkisel atık yağın hı hı. toplanmasını sadece bu yarışmayla birlikte hı hı, sağlamış olduk.
dört kat artmış mesela. Sadece altı sene içerisinde dört kat artmış.
Evet, her geçen günde yaygınlaştırıyoruz. Özellikle sitelerde, e, okullarda e, bilinçlendirme çalışmaları yaparak e, bu kampanyayı sürdürüyoruz.
Evet, bunu soracaktım şimdi size. Ee, yeni bir yarışma dönemine girdik.
Hı hı.
Hem tarihlerini açıklayalım. Ee, hangi tarihler arasında kimler katılabiliyor, nasıl katılabiliyor, ne zaman sonuçlanacak?
Hı hı. Hı hı.
Biraz bunlarla ilgili e, bilgi alalım ve ödülleri de var zaten bu işin. Bunu da sizden dinleyelim.
Evet, evet. Hı hı. Bu yıl dokuzuncusunu yapıyoruz. Nilüfer'deki okullar arası bitkisel atık yağ toplama yarışması. Ee, Nilüfer'deki öğrenciler evlerinde oluşan e, bitkisel atık yağları okullarındaki toplama bidonlarımıza getirecekler. Ee, bugün başlıyor yarışmamız. yirmi Mayıs'a kadar sürecek. Ee, aslında pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıl ve ilk dönem e, bu yarışmayı yapamadık. Ee, okullarda sürdürülebilir değildi henüz eğitim. Ee, o yüzden sadece yarım dönemle sınırlandırdık bu yıl. yirmi Mayıs'tan sonra yağların tartımları yapılacak ve en çok yağ toplayan altı okulumuza çeşitli ödüllerimiz olacak. Bu yarışmayı Nilüfer İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve protokollü firmamız olan, çevre izin ve lisanslı firmamız olan Kolza Biyoenerji firması ile birlikte yapıyoruz. Bütün çocuklarımızı da bu kampanyaya destek vermeye davet ediyoruz.
Ki veriyorlardı gerçekten. Çok e, bir kişi mesela kaç litre topluyor ya? Çok ciddi rakamlarda geliyorlar yani, böyle yüz elli litre toplayan çocuklar var yani, iki yüz litre toplayan çocuklar var.
Evet. Evet.
Gerçekten bu e, sene de çok ciddi miktarda bekliyoruz değerli izleyenler. Ben size çok teşekkür ediyorum katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. E, şunu da hatırlatalım. üç Haziran'da da bitkisel atık yağ toplama yarışmamızın ödül törenini gerçekleştireceğiz.
Evet. Evet. Ve heyecanla bekliyoruz. Çok teşekkürler. Şimdi değerli izleyenler, E, bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, çocuklarımızdan atık yağları bu yarışmaya katılarak bizlere ulaştırmasını bekliyoruz. Gerçekten gelin şu çevreyi hep birlikte kurtaralım. Herkes üzerine düşen görevi zaten yapıyor. E, çevremizi de biraz daha bilinçlendirmemiz bu konuda çok önemli. Lütfen bu yayını paylaşın. Paylaştıkça belki çevreyi biraz daha kurtarmaya e, bizlere de bir vesile olmuş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.